Merhaba arkadaşlar, bugün size bir Minecraft tanıtım videosuyla beraberiz. İlk videom değil, bir abuk sabuk bir video çekmiştim. Beğenilerinizi atmanızı beklemiyordum ve bu da benim yaptığım ev, köşk, villa, ne derseniz olsun. İşte bak, böyle bir ev, tavşanlar var, bunlar atlarım. Eskiden benim eski burasıydı, burasıydı. Amına koyayım, bu ne? Amına koyayım, bu ne ya? Benim yine eski evim orasıydı. Niye arkadaşlar böyle oluyor, özür dilerim. Bazen kız skin'i geçiyor. Bazen geçiyor öyle mallıklar yapıyor. İşler kafayı yiyor. Bazen oluyor. Böyle bazen de düzeliyor böyle. Belki bir video onda oynarım şimdi mesela. Ama işte böyle yarın da belki çekebilirim. Çekmeye de bilirim. Şimdi size nasıl Hunger Games'e girilir onu göstereceğim. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, geldim. Devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önce Hunger Games'e giriyoruz. Önce bak şunları gizliyoruz. Arkadaşlar bak, gördüğünüz gibi burada şeyler var. Böyle haritalar. Bakın ne olacak? Bitiyor bakın. Bitiyor gördüğünüz an böyle sürekli tıklayacaksınız. Tıklayın tıklayın tıklayın. Durmadan tıklayın. Bak o böyle yenileniyor. Bak durmadan tıklayacaksınız. Durmadan tıklayacaksınız. Hiçbir yere girmeden durmadan buna tıklayacaksınız. Tıklayacaksınız, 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 tıklayacaksınız. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi. Ona full tıklayacaksınız. Bu arada bu video 2014'te çekildi. Full tıklayacaksınız ki sonunda açılsın. Bak bunlar falan boşuna. Sakın buna basıp da bunlardan birisine basmayın. Şuna basıp yine şu 9'a basıp yine bundan da 2'de durun. Team arayabilirsiniz. Evet. Ben team arayayım. Bir. Emir Baba'yı bulalım şimdi. 53. Bakın arkadaşlar. Şu levelin olduğu yerde 51, 50, 49 diye yazıyor ya. O işte 45, 44, 43 diye bak o levelin, eskiden levelin olduğu yere oradan gidiyor ya. İşte öyle. Şimdi birazdan başlayacak arkadaşlar. Bir sizinle bir açalım Hunger Games. İşte bu şekilde giriliyor diye ben yalnız bu da benim yeni öğrendim ben de bu girmeyi. Eskiden oynayamıyordum. 25, 24, 23 giriyor işte. Hop, yapayım şunu.
Ha, yapamadım. Ben parkurda da biraz iyi değilim de o yüzden. Arkadaşlar Survivor parkur. Böyle son oyuncuya gidiyoruz ama arkadaşlar. Bakın. Play o server'a gidiyoruz. Şey işte öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlıyoruz. Ben nasıl peki giderim? Aa, bir yer. Tuğbiş'le Minecraft mı? Yok değil. Ama çok güzel. 17, 16, 15 başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Girdik. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yardırıyoruz. Yardır yardır. Onun bu ne? Çifte bas. O iyi şeyler. Aha iyi şeyler. Aha kılıç. Aha. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hoppala. Kılıcı ananı ya. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey. Bir pusulam var. Hiçbir şey anlamadım. Çok kötü bir şey. Çok kötü bir durum. Şuradan gidelim bari. Hayır. Hayır. Şuradan yardıralım. Yardır. Aynen. Yardır. Yanında ben bir de 1 7 10'lu oynuyorum diye. A gemi. Gemi A yıldırımlarda çarpıyor. Ama gemiler süper ama yıldırım çarpabiliyor. Gemiler o yüzden dikkatli olun gemilerde. Gemilerde bir de çok adamlar olabiliyor. Neyse. Biz gemiye yürüyelim. Onun boşuna bizim gemimiz burada. Biz buna gideceğiz. Anam. Bir suyun altında o şey çıkardı iyiydi ha. Gemiye de giremiyorum ki ben. Adam. Şimdi bunun ağzına sıçacağım. Ula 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 ula. Raşanla. Gir bak kaçıyor arkadaşlar. Hop. Hop. Aman dalamadım. Neyse. Şimdi hadi hadi. Anam çık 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 çık. Ha çıkıyor mu? Çıktı. Ha yardır yardır. Yardır yardır yardır. Cevap kaptanı yeriymiş. İnsanlık çıkmaz mı ya buradan? Ana uçabiliyorum. Vay anasını. Ben ölmedim ki. Dikkat ana ölmüşüz yala. Ölmüşüm yala. Aha ölmüşüm ben.
İşte böyle gelin bir Hunger Games atacağım arkadaşlar şimdi. Video daha yüklenecek, bitiyor. Öğrendiniz galiba. Yeni, şunlar bu arada kilitlenenler. Bitiyor. Bekliyor. Şu bitiyor. Şuna tıklayalım. 3 kişi. Sorun değil. Şu bekliyorları bassak girebilirsiniz bazen. Bak giremiyorum mesela ben şu an. Ha, bir kişi kaldı arkadaşlar, tıklayalım. Tıklıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın 1.7 10'da oynuyorum. Ben 1.7 10'da oynuyorum. 1.9'da da oynayabilirsiniz siz. 1.7 9'da da oynuyorum. O zaman ben bununla oynuyorum. Hah, yeniliyor arkadaşlar, hazırız. Başlıyoruz. Hadi başlıyor. Hadi hadi. Bekleyelim. Ne bitiyor, bekliyor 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 bekliyor. Aa, olmadı, giremedik. Arkadaşlar başka bir tane. Bitiyor şu var. Şöyle bakalım şuralardan. Bitiyor. Başlıyor. Başlıyor. Şu daha az. Şuna girelim. Gel gel şöyle. Aa, çok az kişi kaldı arkadaşlar. Bana basın sürekli buna basın. Bak 0 yazıyor şu anda. Birazdan yeni çok olacak bak. Bitti hadi. Arkadaşlar bir de Hunger Games çok kişi oynadığı için. Neyse girelim biz. Hadi bakalım. Tam bir bitmedi. Arkadaşlar mouse sesini özledim. Ama sonra olmaz. Hah, yeniliyor. Hadi gireceğiz. Hadi bismillah. Hadi. Bekliyoruz. Aa, giremedik giremedik. 10 kişi gireceğiz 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 gireceğiz. Ah. Şu bitiyor hadi. Bitiyor bitiyor, şu bir şu bir şu bir. Hadi gideceğiz arkadaşlar. Gireceğiz gireceğiz.
Bitiyor arkadaşlar, hadi hadi hadi. Arkadaşlar en kolay yolu bu girmenin. Bir kişi kaldı, hadi hadi arkadaşlar hadi. Hadi bitiyor abi, yeni. Sürekli bir şekilde atın önünden. Sürekli kurulup bir gelecek. Hadi gir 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 gir. Girdim. Bakın arkadaşlar girdim. Oh my god, bu ne ya abi. Girmiştim. Hı, bekliyorum arkadaşlar. Aa, full. Bitiyor.